Tamamdır.
Tamam.
Tamam, çıkması lazım şimdi.
Yukarıda. Yukarıda bir saniye.
Çapak var ha o köşede yukarıda.
He Hüseyin abi.
He. Geldim, geldim. Kartonla bir işiniz aldı mı?
Burada, burada bak, burada, burada, burada.
He yukarıda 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 var.
Yukarıdan şurası.
Çocuğa çapak yanmasın. Seyyarı kurtarın beyler.
Tamam bitti oğlum, az kaldı, az kaldı. Ha, ha, hafif oynatın, hafif.
Sağ içeri doğru itin onu, içeri doğru.
Dışarı doğru çekeceğim, dışarı doğru.
Çıkmadı Hüseyin abi bir saniye.
Durun, durun, durun.
Bak üst köşe, üst köşe.
Dur bekle dur. Dur kartonu getir, kartonu bekle.
Kalk oradan.
Tamam.
Abi hafif içe, dışarı doğru çeker misin şunu hafif? Çek, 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 çek. Boru karşılığı olduğu için tutuyor. Çek. Çek. Tamam. Şimdi al onu.